Mevcut sistem milli değildir, yerli de değildir. iki. Pek tabii ki vesayetçidir. İnkarı ve asimilasyonu körüklüyor. Bir buçuk asırdır yerli ve milli olmayan mevcut sistem ve uygulama biçimi toplumu tüm değerlerinden yoksun bırakmıştır. Yarar yerine zarar vermiştir. Çünkü toplumun İslam'ın ana hükümlerini öğrenip yaşama özgürlüğüne pranga vurulmuştur. Onun içindir ki maddi ve manevi yönde ahlaki yozlaşmanın dibini yaşar hale geldik. Yaşlıları da, orta yaşlıları da, erkeğiyle, kadınıyla, özellikle genç nesilleri Kur'an-ı Kerim'in zenginlikleriyle donatabilmiş değiliz. Bilakis var olanı da asimile etmişiz, genleriyle oynamışız. Sıradanlaşan, boş, amaç ve gayelerinden uzaklaşan, özellikle İslam'ın ana hükümlerine ırak tutulan hale gelindi ki benliğini yitirmiş durumda. Eğitiminden, öğretiminden, kültüründen, örfünden, adetinden, geleneğinden, ecdadının bıraktığı milli medeniyetinden uzaklaştırılan bir toplumun idaresine kim yerli ve milli diyebilir? Eğer ki mevcut sistemin uygulanış biçimi yerli ve milli olabilmiş olsaydı, Türkiye'nin hali pürmelali böyle mi olurdu? Ecdadı gibi yer küresine hükümran olurdu. O ecdat ki büyük devletler kurmuş, imparatorluklar yaratmıştır. Dünyaya hakim olmuştur. İşte Selçuklular, işte Osmanlılar. Ne oldu da altı yüz yıllık ömre sahip Osmanlı İmparatorluğu kırk elli yıl içerisinde çökertildi. Milyonlarca kilometre karelik coğrafya bölüp bölçük edilerek yedi yüz elli bin kilometre karelik alana sıkıştırıldı. Elbette ki temel etken tarihine, ecdadına, medeniyetine, kültürüne, milli ve yerli ruhuna, özellikle de toplumu ümmet eden İslam hakikatine sırtını dönmesi oldu. Batıya ve batılı endeksli bir anlayışı yönetimin sisteminin içerisine soktu. Bilinçli, organizeli bir şekilde Siyonizme ve emperyalizme meyleden anlayışlar hükümran kılındı. Devrim diye, çağdaşlık diye toplumun genetiğiyle oynandı. Özellikle de milli eğitim müfredatıyla gençliği zehirlediler. Hem aklen hem fikren kirli ideolojiler enjekte edildi. Aile yapısından tutun da toplum birlikteliğine kadar saygı, sevgi, yardımlaşma, insani ve rahmani tüm duygular alabora edildi. Şiddet, terör, kin ve öfke körü içerisinde dil, din, inanç noktasında yaratılan kutuplaşmayla toplum değer yoksunu fraksiyonların batağına sürüklendi. Dikkat edilirse bir buçuk asırdır yaşadığımız coğrafyada ne devletler ne de milletler kendi içlerinde sulhu sağlayabilmiş değiller. Kan, gözyaşı, şiddet ve savaş hakim olmuştur. Sürekli ülkelerde ve milletlerde iç kaos yaratıcı olan Batı ve Batılı anlayışlardan medet umulmuştur. Celladına aşık olmuş bir millet haline gelindi. Kardeşi kardeşe kırdıran, dindaşı dindaşa çatıştıran, savaşlar peyda ederek silah ticaretiyle çifte sömürü oluşturan Batı'nın mimsiz, tek dişi kalmış canavarına ümit bağlıyoruz. Orta yerde çağlar üstü, kendi yerli ve milli bir medeniyetimiz varken yaşadıklarımız ne yazık ki benlik kaybıdır. Demem o ki milli ruhu, milli medeniyeti Milli kültürümüzü yeniden şaha kaldırmalıyız. Batı'dan alabileceğimiz tek şey olabilir, o da teknoloji. Onun ötesinde bizim Avrupa'dan ya da Amerika'dan ya da bir başka ülkeden alabileceğimiz ne bir medeniyet, ne bir kültür, ne de bir inanç olabilir. Olamaz. Sormak istiyorum. Yüzyıldan beri ne gibi bir ilerleme kaydetmişiz? İşte ekonomi, işte teknoloji ve işte ahlak. Bu üç faktörde bir ilerleme kaydedilmiş mi? Yıkımdan ve çöküşten başka. Onun için dersi ibret noktasında geçmişimize bakalım. Ecdadımızın, geçmişlerimizin kültürüyle bugünkü kültürümüz arasındaki fark nedir? Bugün fersah fersah uzaklardayız. Gençlik İslami kültürden uzaktır, İslami ahlaktan uzaktır. Barlar, pavyonlar, diskolar tıklım tıklım. Sokaklar, meydanlar ağır bir tabir olacak, fuhuşhanelere dönmüş. Ne erkek için ne de kadın için haya denilen kavram kalmamış. Uyuşturucu müptelası olmuş bir nesil var. Zombi. Öyle ki kendini bilen, değerlerine sahip bazı gençler var ki sokağa çıkmaktan korkar hale geldi. Kendini cinsel obje olarak gösteren kadınların ve erkeklerin tahrikleri, cinsel sapkınlıkları akla ziyan bir halde. İslam ülkesine yakışmayan haller bunlar. Biz Avrupa değiliz, Amerika'da değiliz. Bizim içimizde İslami bir ahlak var. Aba ecdadın ahlakı var, örf, adet, gelenek ve göreneklerimiz var, zengin bir medeniyetimiz var. Kendimize çeki düzen vermemiz gerekir. Bunu da gençlerimize sahip çıkarak başarabiliriz. Gençlik toplumların en kıymetli sermayesidir. Eğer bu sermaye yozlaştırılmışsa veya yozlaştırılmak isteniyorsa o zaman o toplumun vay haline. Peşinen sermayesini yitirmiş, kendisi de iflas etmiştir. Çünkü ahlaklı, temiz ruhlu gençlik kalmayınca toplum ahlaken de, kültüren de, milli sermaye noktasında da dejenere olmuştur. Kısacası her alanda dejenere olmaya mahkum kalıyor. Onun için bir türlü kendini toparlayamıyor. Okuyoruz, görüyoruz, günlük yazılı medyada bazı kalemşorları, Batı dünyanın adına çalışan kalemleri görüyoruz. Kalemleri adeta zehir kusuyor. Nitekim itibariyle haykırıyoruz. Devlet, hükümet, Türkiye Büyük Millet Meclisi bunların önünü almalıdır. Önünü almadıkları takdirde böylesine ajan kalemler bu memleketin gençliğini her gün biraz daha baştan çıkarır, ahlaken yozlaştırır ve neticede tehlikeli birer unsur olarak hem devleti hem de toplumu ateşe atar. Onun için kimse yaşanan hale serbest yaşam, demokrasi diyemez. Çünkü aldatmacadan ibarettir. Devletin elinde tutması gereken en büyük güçlü kuvvet gençliktir. Ahlaken yücelmesi gerekir ki sulhu kendi içinde sağlayabilsin. Aksi takdirde ahlaken çökmüş bir nesilden gelecek beklenemez, hele ki sosyal, ekonomik ve siyasal kalkınma hiç beklenemez. Allah encamımızı hayreyleye. En derin saygı ve sevgilerimle.